Türkiye'de seçmen, halk ne dersiniz deyin, vatandaş hukuk talep etmiyor. Yani hukuk talep etmediği için de üretilmiyor. Halk hep böyle. Hukuk talep etmiyor. Yani Türkiye'de yolsuzluklar büyük bela. Ama seçmen yolsuzluğa karşı çıkmıyor. Ben niye bu sistemin içinde yokum diye kızıyor. Ben niye bu sistemden neme almıyorum diyor. Ya ben de bu sistemin içinde olayım. Bir ucundan da ben gireyim diyor. Yani Türkiye'de kimse e, hiçbir işveren, yani hiçbir müteahhit şu kamu alımları rekabetçi olsun demiyor. Bu sisteme ben de gireyim diyor. Bütün dert bu. Ya da işte hazine, hazine arazisi birisine tahsis edilmişse hazine arazilerinin bu şekilde peşkeş çekilmesine karşı çıkmıyor. Yani bana da çekilsin diyor. O yüzden muhalefet ediyor. Bana niye çek, verilmiyor bu hazine arazisi diyor. İşte bu sistemi kurmanın, kırmanın, bu sır döngü bu. Talep edilmeyen bir mal. O mal talep edilmediği için üretilmiyor. Üretilmediği için de Türkiye hukuk devleti olmuyor, olamıyor.